Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda hava filtremizi K N Air Filter Cleaning Kit ile temizleyeceğiz. Yaklaşık bir sene önce takmıştım hava filtremi arabaya ve şu an çıkarttım temizlemek için. Gördüğünüz gibi biraz kirlenmiş. Şimdi aşama aşama nasıl temizleyeceğiz onu göstereceğim. İlk önce hava filtresinin içindeki bu kaba parçaları almak için tornavida yardımıyla bu araları temizlemeyle başlayalım. Şimdi ilk başta eğer varsa şu aralardaki büyük parçaları temizlemek gerekiyor. Yani şu an benimkinde çok fazla bir şey yok. Genelde toz parçacıkları var hep. Bir tane burada sinek gelmiş. Genelde sinekler gelmiş gibi gözüküyor. Tamam, büyük parçaları aldık gibi. Zaten bende çok bir şey çıkmadı da. Şimdiki adımda hava filtremizi içeriden dışarıya doğru suyla temizleyeceğiz. Şimdi suyumu açıyorum. Ve böyle içeriden dışarıya doğru su akıtıyorum. Tamam, bol bol yıkadık. Şimdi suyu kapattım. Ve artık bunun kurumasını bekleyeceğiz.
Bunu güneşe bırakacağım. Kuruduktan sonra da e, bu kitteki temizleme kitini kullanacağım ve tekrar daha sonra yıkayacağız. Şu an kurumaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yaklaşık bir saatte hava filtresi kurudu. Ve şimdi de bu ürünü kullanacağım. Air Filter Cleaner olarak geçiyor. Açıklamasında da bunu filtrenin hem içine hem de dışına sıkıp daha sonra on dakika beklememizi ve daha sonra da yıkamamızı belirtiyor. Çok da fazla kurumaya bırakmayın diyor. Çünkü bu e, sprey üstünde kuruyabiliyormuş. O yüzden on dakika bekleyin diyor. Şimdi bunu sıkmaya başlıyorum. Önce içine sıkacağım. Bol bol sıktım. Şimdi dıştan da sıkıyorum. Tamam, şimdi bir on dakika kadar kurumaya bırakacağım. Daha sonra da yıkayacağım. Evet arkadaşlar, on dakika geçti. Şimdi hava filtremizin tekrar yıkanması gerekiyor. Yine içeriden dışarıya doğru su tutacağım.
Bayağı bir kir çıktı şimdi bu spreyden sonra. Üstündeki yağı da söktü. Eski yağı.
Evet, güzelce temizlendi.
Tamamdır. Şimdi bakalım ne yazıyor burada. Güzelce yıkayın diyor. Sonra sallayın diyor birazcık. Sonra da kurumaya bırakın diyor. Kuruduktan sonra da tekrardan e, bu yağını sıkacağız üstüne. O yağ da kırmızı rengini verecek hava filtresine ve ilk günkü gibi olacak. Şimdi biraz sallıyoruz suları iyice çıksın diye. Ve şimdi yine kurumaya bırakacağım. Herhalde yine yaklaşık bir saatte anca kuruyacak. Havada çünkü biraz soğuk. Ondan sonra da üstüne yağ sıkma işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ee, hava filtremiz kurudu. Şimdi tekrardan ben yaptığımız bütün adımları bir özet geçmek istiyorum. İlk başta bir tornavida yardımıyla aralarındaki büyük e, maddeleri çıkarttık. Sinek vesaire vardı. Birkaç e, toz parçası ve işte çiçek böcek bir şeyler vardı. Onları temizledik. Daha sonra suyla içinden böyle dışarıya doğru bir temizlik yaptık. Sonra bir iki saat kurumaya bıraktık. Kuruduktan sonra bu Air Filter Cleaner'la dışını bir spreyledik her tarafını güzelce. Daha sonra bir on dakika, yanlış hatırlamıyorsam bir bakayım. Evet, bir on dakika bu cleaner'la beklettik. on dakika beklettikten sonra da tekrardan suyla içinden dışarıya doğru güzel bir temizlik yaptık.
Ee, bu cleaner üstündeki yağları vesaire bütün kiri çıkarmasını sağladı. Daha sonra da yine kurumaya bıraktık. Tamamen kuruması gerekiyordu. İşte ben dün akşam en son bu temizliği yaptım. Şimdi yine sabah oldu. Yaklaşık bir on iki on üç saat bekledim. Hava da zaten çok soğuk olduğu için güneş yok. O yüzden biraz geç kurudu. Şimdi son adım olarak da Air Filter Oil sıkacağız üstüne. Bunun da yine kullanma kılavuzunda temizlik yapıldıktan sonra kullanılır diyor. Ve bütün parçalarını sıktıktan sonra, şu tek tek hepsine sıktıktan sonra bir yirmi dakika bekleyin diyor yağın çekmesi için. Yağ çektikten sonra kontrol edin. Eğer kırmızı olmayan yerler varsa tekrardan bu spreyi uygulayın diyor. Şimdi biz spreyi uygulamaya başlıyoruz. Tamamdır. Şimdi bir yirmi dakika bekleyeceğim. Sonra kontrol edeceğim. Kırmızı olmayan yerler varsa tekrar sıkacağım. Bu yağlama işlemi önemli arkadaşlar. Çünkü bu yağ hava filtresinin üstünde bir tabaka oluşturuyor ve toz taneciklerinin vesaire içeriye girmesini engelliyor. O yüzden her tarafına güzelce sıkmamız gerekiyor. yirmi dakika sonra tekrar kontrol edeceğim. Eğer kırmızı olmayan yerler varsa tekrar üstünden bir geçeceğim. yirmi dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, yirmi dakika geçti. Şimdi tekrar bir bakacağım. Şuralara birazcık daha sıkabiliriz. Tamam gibi, artık arabamıza bunu takabiliriz.
Bu şekilde temizleyebilirsiniz hava filtrenizi. Ortalama bunu her sene temizlemek gerekiyor. Tabi bu yaptığınız kilometreye de bağlı. Çok fazla kilometre yapıyorsanız ve çok tozlu yerlerde, köy gibi yerlerde kullanıyorsanız daha da sık temizlemeniz gerekebilir. Şimdi artık bunu arabamıza takabiliriz. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza lütfen abone olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.